Bu iş kadın işidir, erkekler karışmaz. Bu iş erkek işidir, kadınlar karışmaz şeklindeki yaklaşımların bence işten kaçmanın veya sorumluluğu karşı tarafa atmanın bir yolu, bir yöntemi olarak görüyorum. Evet, evliliklerde kesinlikle görev dağılımı çok önemli. Eşlerden biri çalışıyorsa genelde erkek para kazanmada daha çok sorumlu, kadın ev işlerinde daha çok sorumlu. Ancak bu şu demek değildir. Erkek asla ev işlerine karışmayacak. Yeri geldiğinde kadın da para kazanmayacak anlamına gelmiyor. Yeri ve zamanı geldiğinde evin her türlü işini her iki eş de yapabiliyor olmalı. Birbirine destek olabilir olmalı. Fakat eğer eşlerinin ikisi de çalışıyorsa işte o zaman görev dağılımı çok daha önem arz etmekte. Yoksa kadın hem para kazanan oluyor, hem ev işlerini yapan oluyor, hem çocuk eğitimini üstlenen oluyor ki bu kadının sırtında kaldırılamaz bir yüke dönüşmeye başlar. Kocasının bu noktada kesinlikle eşine destek olması gerekiyor. Bu kadın işidir, kadınlar bu işi yapar şeklindeki yaklaşımların içinde boğulmamamız lazım. Eve ait her şey bana aittir. Eve ait her şey bizi ilgilendiriyor. Bu bizim evimizdir, bizim yuvamızdır. Biz her şeyi yapıyor olabilmeliyiz. En azından maddi imkanımız varsa yardımcılar vasıtasıyla işleri kolaylaştırıyor olabilmemiz lazım. Aksi takdirde eşlerden birinin sırtına yükü yüklediğinizde altından kalkamaz olur. Elinden sonunda agresifleşir. Bağırmalar, çağırmalar, kavgalar ve çocuklara kadar uzanan çatışmalara gider. Bu da bizi daha çok huzursuz edecek boyutlara varır. Onun için görev dağılımının ben çok önemli olduğunu, eşlerin kadın erkek işi demeden birbirine yardım etmeleri gerektiği kanaatindeyim.